Evet.
Oyun bitti mi yani?
Şu an bitmedi. İçeri taşıyor.
Uykun mu geldi Efe'cim?
Yok.
Esniyorsun da o yüzden sordum.
Ben de diyorum bu kılıç niye girmiyor? Ters tutuyormuşum. Ben de diyeceğim niye girmiyor? Niye yapacağım? Ters tutuyorum.
Gülşah ablalarının evi. İngiltere.
Uykun geldi mi?
Norwich.
Senin?
Arka bahçe.
Gelmedi. Senin geldi mi?
Ne? Senin hiç uykun yok. Aynen aynen, yok yok.
Evet, yok.
Aynen aynen.
Aha benim.
Arkadaşlar şimdi topladığım gibi koyuyorum ama tabii zor oluyor, bir sürü şey var.
Efe iğneni çıkardın mı oğlum, bu akşam iğne var.
Aa, doğru.
Ablamlar da görür artık.
Evet.
Yine.